İçin. E, sen çok güzel bir kızsın, çok da güzel taşıyorsun. Ama hep abiyeden gidersen bir yerde tıkanırsın. Konseptlerimiz de o zaman ben ödül almaya gidiyorum, başrol oyuncusuyum dersek olur. Ya da belindeki tülden kurtulursan bir yönetmen olarak evet o uzun kollarla gayet zarif gidebilirsin. Ama temelinde e, yine Melika, yine abiye.
Ee, ben e, renk olarak seçmiştim zaten Renk Festivali'ne katılmak istiyorum diye. Ee, sonra bilmiyorum arkadaşlar duymuştular, duymamışlar. Ben öyle onu arada kalmıştım. Karar vermedim ki bugün geleyim bakayım ne kıyafetler var. Çünkü ben kendim de Hindistan'a gitmişim e, renk e, festivaline.
Öyle bir şey yoktu bu arada.
Ki, e, bugün de dedim keşke öyle bir fırsat varsaydı sahnede. Ben öyle çıkıp boyaların benim üstümde aynı parti gibi e, o şekilde ama o kıyafetle. Ama kendi tarzım olmayan şeyler de ben denedim burada. Çok acayip şeyler de e, taşıdım ve giyindim.
Ben şunu anladım. Sen aslında renk festivali yapacaktın.
Evet.
Zahra senden mi duyup renk festivali yaptı?
Ben kimseden
Bilmiyorum yani, evet öyle
Ya sen direkt
duymadım.
bir
zaten ben bir şey soruya söyleyebilir miyim?
Sen fikrimi çaldı mı dedin bu arada?
Öyle bir şey yoktu.
Ben onu anlamadım.
Gittiğimizde zaten direkt o elbiseyi aldın, eşe askına
Evet.
Evet, belliydi.
koydun. Başka hiçbir şey almadın ki.
Evet, evet ama çünkü Hint e,
Direkt Zahra başka bir neon parçaları aldı.
Bu arada biz
O
Tamam, bir
sabah gelirken
kendi askısına koydu.
anlatsın Melika. Melika bir anlatsın. Ben ben bir anlamak istiyorum.
Dünden beri kız onu diyor renk festivalini yapacağım diye.
ben dün de kızlardan burada
Hayır, sen başından anlatır mısın? Bu konsepti sen seçmiş miydin?
e, düşünüyordum, seçmemiştim ama duymuştum.
E düşündüğünü biliyorlar mıydı?
Dün bilmiyorum duydular çünkü kızlar geçiyordular.
E nereden bilecekler? Zahra'ya cevap, söz hakkı verelim.
Öyle bir şey yoktu. Ben hiç öyle bir dün hiç öyle bir şey konuşmadı ve zaten hiç Melika'yı ben görmedim. Zaten buradan çıkışta hemen gidiyor. Yani öyle bir konuştuklarını bilmiyordum.
Yok, ben burada konuştum hatta ben.
Ben buraya geldim. Neon bir şey yapacaktım aslında burada. O kendim bulamadığım için hemen orada zaten direkt renkli şeyleri renke gideceğim diye. Melika da sadece kırmızıyı aldı gitti giydi yani o kadar. Ben kimseden ne duydum ne Melika'dan
Bunu
Yani
kesinlikle hiçbir şey
aldım derken
hiç renk
duymadım yani.
yani
festivaliyle alakalı aranızda bir polemik
Hiçbir şey duymadım ve zaten öyle
yok, ona ben
geçmedi.
bir şey söylemedi zaten.
bir şey demedim. Yani ben dünden beri bir şey düşünmüştüm. Ve arkadaşlarıma da hatta paylaştım.
Evet,
Onlar da biliyor.
Evet,
söyledi.
E, kuliste de herkese de zaten demiştim.
bize de söyledi.
Dedim yarın geleyim kıyafetlere bakayım. Çünkü onun bir özellik bir kıyafeti var. Hint kıyafetlerini ben giymem gerekiyor. Varsa onu alırım. Olmazsa başka bir şey düşünürüm. Yani öyle bir şey ben de tabii ki çılgın bir şekilde çıkmak istiyordum.
Aha, çıkmak istiyorum.
Ama dedim ki yani garanti olsun yani hemen hemen aynısı yani.
Aha. Gel. Zahra bir şey söylüyordu tam o sırada. Sen hiç bilmiyordun, evet.
Hayır, ben hiç bilmiyordum. Bu zaten benim istediğim bir şeydi. Melika da sadece bir tane kırmızıyı aldı ve onu giydi.
Aynı festivale de gidebilirdiniz ayrıca.
Zaten konuştuğumuzda hiç öyle bir şey de aramıza geçmedi.
Ama kıyafeti olmasa aynı konsept önemli değil ki.
Ben onu seçmişim, seçmemişim diye bir şey geçmedi zaten.
O konsepte uygun olursan
Farklı
Hayır, sen de farklı
önemli.
yorumlardınız.
yorumlardın, o da farklı yorumlardı. Öyle daha da daha eşdeğer olurdunuz hatta.
Ki biz Zahra ile
Beraber konuşup hani ne yapabiliriz diye karar verdik.
Hayır, yani renk olursa Hint, ya- e, renk olursa Hindistan yani.
Yani Melika'dan niye duyalım? Yine aynı olduğu için kılıf uydurduğunu düşünüyorum ben
O
Evet, biraz
birazcık.
renk
kılıf.
Bence bahane arama.
festivali o renk festivali değil zaten. Onun yaptığı renk festivaliyle senin yapmak istediğin renk festivali bambaşka şeyler.
Renk önemli, kıyafet önemliydi. Yani buradan çıkınca herkese ben <laughs> söylüyordum zaten. Kızlar yarın.
Tamam canım, sen oradan çıkınca biz orada pasta yiyorduk. Yani sen sürekli böyle bir e, bir ithamlarda bulunmaya çalışıyorsun ama artık yemez yani.
Hayır, ben bu saate kadar hiç, hiç kimseyi
Hoş.